Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on beş Ağustos haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen koçlar neler yaşayacak merak eden arkadaşlar, Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman sevgili koçlar, size yön veren, sizi kontrol eden ya da sizin üzerinizde belli bir yetkinliği olan bir insanla ciddi bir tartışma yaşayabilirsiniz ilk iki gün pazartesi salı, ama daha sonrasında toparlanacaksınız. Bunun nedeni de kendi hayatınıza artık bir yön vermek, kendi hayatınızdaki enerjiyi yükseltmek, biraz böyle daha isyankar, daha bulunduğunuz koşulları kabul etmeyip onun üzerine çıkmak adına bazı çabalarınız olacak. Ama burada işte koçun o güdüsel davranışları, o ateş enerjisinden, Mars'ın enerjisinden kaynaklı sizler birazcık böyle bambur gümbür girmeyi seviyorsunuz. Aklınıza geleni yapmayı seviyorsunuz. İşte o karşı tarafta sizin zarar görmenizi istemediği için belli uyarılarda olup sanki önünüze bir engel koyuyormuş hissine kapılabilirsiniz. Fakat pazar günü anlayacaksınız ki belli noktalarda, evet yönetmenimiz unutmuş telefonu sessize almayı. Ondan sonra belli noktalarda onun haklılığını görecek olduğunuz bir dönemi de yaşayacaksınız. Evet, bu daha çok maddi durumunuzla olabilir, ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir ya da sizin için kutsal saydığınız, yani hayatınızda önem verdiğiniz, değer verdiğiniz aşk hayatınız da olabilir. Bu tarz durumlarda bir adım atmak, bir efendime söyleyeyim farklı bir iletişimin içerisine girmek isteyebilirsiniz. Fakat dediğim gibi karşı tarafta sizin zarar görmenizi istemediği için bu tarz bir önünüzde durma durumu gerçekleştirebilir. O nedenle bundan çok şey yapmayın. Karşı tarafla çünkü ciddi bir tartışmanız olacak. Buna izin vermeyin çünkü niyeti kötü değil. Peki mutlu aşklar neler yaşayacak? Hani ben mutluyum, ilişkimde bir sıkıntı yok dediğiniz noktada da sizin de hayatınızda şöyle bir şey. Sizin kendi hayatınızda fiziksel, beşeri anlamda e, yapmaya çalıştığınız iş olabilir, ev almak olabilir, atıyorum yani araba almak olabilir, yeni bir eğitime başlamak olabilir, şehir değiştirmek olabilir ya da bulunduğunuz şehirde ev değiştirmek olabilir. Hayatınızla ilgili beşeri anlamda bir şeyleri e, nasıl diyeyim, değiştirmek, Yeni bir adım atmak isteyeceksiniz. Fakat tek başınıza bunun üstesinden gelemediğiniz noktada işte partneriniz, eşiniz, sevgiliniz kimse bundan gelen bir yardımla bir şeyleri toparlamaya çalışacaksınız. Ee, burada yalnız şöyle bir durum söz konusu. Siz çok fazla bu konuda depresif, melankolik bir hale gelebilirsiniz. Ama karşı tarafın enerjisi, yardımı ve desteğiyle bu noktadan e, bu hafta birbirinize çok fazla destek göreceksiniz gibi duruyor. Benim ilişkim bitti döner mi? Hayır, bu hafta kesinlikle bana göre bir dönüş yok. Ama sizin hayatınızda da bir insanın, eskiden bildiğiniz bir insanın gelme durumu var. Evet, bunu söylemişken yalnızlara bakalım neler olacak. Evet, yalnızlar bu hafta özellikle e, pazartesi, salı günü görüştüğünüz flörtöz davrandığınız bir insan varsa ya da İşte birinden hoşlanıyorsanız ya da o sizden hoşlanıyorsa o insanla ilgili olumsuz bir şey öğreneceksiniz. Ha, en başında ben hiç buna bulaşmayayım deyip kendinizi kesip atacaksınız o insana karşı. Fakat hafta sonuna doğru özellikle cumartesi günü yeni bir insanla karşılaşmanız ve e, hayatınızda yeni bir başlangıç, bu aşka dair bir çözüm üretmek gibi bir durumun varlığı da görünüyor. Bu da sizin için iyi olacak. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, artık inatlaşmak, artık bir şeylerden nasıl diyeyim, yaşadığınız olumsuzluklardan kurtulmak adına sevgilinizle bir plan yapabilirsiniz. Ya da ya da e, bu kadar uzun bir ayrılık, mesafe ayrılığı olabilir ya da ruhsal ayrılık olabilir. Bunlardan kurtulmak adına da önemli bir adım atmak, artık hayatınızdaki olumsuzlukların hakikaten üstünüze kaldıramayacağınız bir yük olduğunu farkına vardığınız bir süreçte karşı taraftan bir yardım da talep edeceksiniz. Evet, karşı taraf buna e, pozitif anlamda bir yardımda bulunacak. Yani nedir bu? İşte sen artık oturup diyeceksin hani e, bir tatile çıkalım ya da bir vakit geçirelim, bir şeyler olsun ve aramızdaki bu negatif olan şeyleri ya da anlaşamadığımız noktaları insani bir şekilde oturup konuşalım, çözebiliyorsak çözelim gibi. Karşı taraf da buna olumlu tepki verecek. Ancak şunu unutmamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu hafta hakikaten pazar gününe kadar, yani pazartesi biraz sıkıntılısınız. Ondan sonrasında bir toparlanma sürecine gidiyorsunuz. Pazara kadar hiçbir sıkıntımız yok. Ama bence çarşamba ya da perşembe günü üçüncü şahısların etkisi sizin fark etmeyeceğiniz bir nokta getirecek karşı tarafa ve orada böyle bir ikilem içerisinde kalacak ve pazar günü bence zaten işin e, hani zurnanın düt dediği nokta orası oluyor. Pazar günü bir yalanı hissedeceksiniz ve bu noktada da işte bütün hafta harcadığınız emeğin aslında bir arpa boyu yol alamadığını bu ilişkinin göreceksiniz. Çünkü siz bu konuda sevginiz adına, istediğinizi almak adına çok çaba harcıyorsunuz.
Ve güdüsel davranıyorsunuz bu konuda ve karşı taraf da bunu bildiği için istediği gibi bunu manipüle edebiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, biraz da iş, para, aşk, iş, para, kariyer konuşalım. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet, önemli bir güven kırıklığı yaşanabilir iş ortamında. Birazcık böyle sorunlar, özellikle çarşamba gününe çok dikkat etmeniz gerekiyor bu konuda, aman diyeyim. Ama ayrılık, iş, hani işten çıkma değil de burada bir güven yıkımı olacak. Sanki bir beklentinizin çok büyük bir e, olumsuzlukla karşılandığı bir süreci yaşayacaksınız ve kırılacaksınız bu konuda ve iş değiştirme noktasına gidebilirsiniz. Ha ben iş arıyorum zaten, iş değiştiriyorum diyorsanız da cuma günü size yeni bir fırsatın gelişi görünüyor. Artık burasıyla ya pazartesi ya cuma günü. Bu iki güne dikkat edin arkadaşlar. İş değiştirmek istiyorsanız böyle bir fırsatın varlığı görünüyor. Bu hafta iş değiştirmek için sizin için iyi bir hafta gibi olacak diyor kartlar. Ee, kariyerinizde yükselme hayır, bu hafta olmayacak. Ha ben devlet memuruyum ya da işimde problem yok diyen arkadaşlar Perşembe gününe biraz dikkat etsinler, ortalık birazcık karışabilir. Küçük esnafa baktığımız zaman evet, bu hafta iyisiniz, hiçbir sıkıntınız yok ama resmiyetle ilgili bazı konularla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Büyük esnafa baktığımızda siz bayağı çaba harcayacaksınız ve e, işinizde çok büyük engellerle karşılaşmak zorunda kalacaksınız. Hani bir şeyin yok olması değil ama çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, e, çarşamba ve cuma bu üç güne dikkat etsinler. Aile ve dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda maddi anlamda bazı problemler ya da fiziksel koşullardaki bazı problemleri çözmekle alakalı uğraşacaksınız. Özellikle bir erkekle bayağı bir papaz olabilirsiniz. Ev, emlak, arsa satış konularına hiç girmeyin. Ancak önümüzdeki pazartesiye var olabilirmiş bu durum. Ee, miras konularında ciddi bir sıkıntı, bir kadın yüzünden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna birazcık dikkat edelim. Araba alım satımına baktığımız zaman bence hiç girmeyin. Birazcık ya da girerseniz de çok dikkatli olmanızı e, konusunda uyarıyor kartlar. Baş bölgesindeki rahatsızlıklara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.